Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model daha hazırladım. Kanalımda her gün sizler için yeni bir model hazırlıyorum arkadaşlar. Abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Videomun başında hemen iplerimin numaralarını söyleyeyim. Oyalı marka suni ipek kullanıyorum. dört kat kullanıyorum arkadaşlar. Yeşilim iki yüz altmış yedi numara. Sarı ipim yedi yüz elli bir numara. Gül kurusu pembemiz yetmiş altı numara. Saks mavisi de yedi yüz doksan beş numara arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. Hemen modelimizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben yazmamın zürafasını kıvırdım. Şimdi de hemen modelimi yapmaya başlıyorum. Bismillah deyip şuradan başlayalım. Çift düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum ve bir zürafa yapıyorum. Bunun içine hemen ipimi geri döndürdüm. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle yapalım. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Şuradaki fazla olan ipimi alayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane zürafa yaptım. Şimdi bakın beş oldu. Şimdi arkadaşlar hemen altıncıda birazcık daha geniş yapıp yuva olarak kullanıyorum ve geri dönüyorum. Bunun içine de aynı şekilde üç tane pırpır yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar hemen aynı şekilde sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüyü yaptım. beş ve altıya geldim. Bir yuva oluşturuyorum. Bakın biraz daha geniş yapıyorum diğerlerine göre. Hemen tekrar bunun içine dönüp üç tane pırpır yapıyorum. Modelimizin alt sırası bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Yeterince anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Aynı işlemleri tekrar ederek her altıncıya geldiğimde aynı işlemi yaparak alt sırayı tamamlayacağım. Bütün yazmanın etrafının bu şekilde olduğunu düşünün. Şimdi hemen ben size örnek göstermek için yaptığım kadarını tamamlayayım. Sonra geleyim birlikte modelin üstünün nasıl yapıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, ben modelimin yeşil olan kısmını tamamladım. Şimdi de birlikte modelimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Kameramı biraz yakınlaştırayım. Elime sarı ipimi aldım. Bakın arkadaşlar, şurada beş tane zürafa bırakıp altıncıya bu şekilde pırpır yapmıştık. Hemen ortaya iki tane bu tarafta, iki tane bu tarafta kalacak şekilde, yani üçüncüye ipimi sabitliyorum. Bunun içine beş tane pırpır yapacağım. Şu şekilde tutalım bunun başını. beş tane pırpırımı yaptım. Hemen şuradan kesiyorum. Fazla olan ipimi aldım. Sonra arkadaşlar bakın, ipimi direkt en baştakinin içine atıyorum. Ve şurayı bakın, şu başı tutuyorum. Ve ondan sonra düğümümü çekiyorum. Sonra arkadaşlar bunun üstüne zürafa yapmaya başlıyorum.
Ve şimdi dördüncü zürafamı da yapıyorum bunun üstüne. Bakın beş tane pırpır yaptık altına. Üstüne de dört tane pırpır, e, zürafa yaptım pırpırlarımın üzerine. Hemen tekrar başa döndüm. üç tane pırpır yaptım. E, pardon, üç tane zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi bunun başına dönüyorum. Ve üzerine iki tane zürafa yapıyorum bu sefer arkadaşlar. Tekrar başa dönüyorum. Ve şimdi bir tane zürafa yaptım. Bu zürafanın içine tekrar şu şekilde sola doğru döndüm arkadaşlar. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum başına. İpimi çift doladım. Çünkü keseceğim arkadaşlar ipimi. Şimdi hemen diğer ipimi takayım, geliyorum. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bir tanesini yaptım, bir tane boşluk bırakıyorum. Sonrakinden başlayacağım. Yani bakın şuradan. Burada da iki sağda iki solda boşluk olacak şekilde üçüncüden ipimi düğümlüyorum. Bakın ipimi de şöyle sola doğru çektiriyorum ki pırpırlarım için yer açılsın. Şimdi pırpır yapmaya başlıyorum. Pırpırlarımın başından tutarak bakın, yani şöyle ipin çıktığı noktadan başından istediğim miktarda tutarak pırpır yapıyorum. Şimdi beşinci pırpırımı yapacağım. beş pırpır daha yaptım. Şuradaki fazla olan ipimi de alayım.
Tekrar bakın ipimi başa çeviriyorum. Şuradan tutuyorum arkadaşlar. En baştan tuttum. Ve bunun üzerine bu şekilde zürafa yapmaya başlıyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz zaman her gün sizler için yayınladığım yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni modelleri kaçırmamış olursunuz. Videolarımı, yaptığım oyaları beğeniyorsanız da emeğime destek olmak için lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı, eleştirilerinizi, her şeyi alta yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmından. Videonun altında yorumlar kısmı var arkadaşlar, bilmeyenler için. Oradan da yazabilirsiniz bana. Ayrıca Facebook'ta da Zarif Oyacı adıyla bana ulaşabilirsiniz. Oradan da yapmamı istediğiniz modeller varsa fotoğraflarını gönderebilirsiniz bana. Elimden geldiğince göstermeye, anlatmaya çalışırım arkadaşlar. Ayrıca videolarımda sipariş alan arkadaşlarımız için de fikir olması açısından fiyat bilgisi veriyorum. Kendi nacizane görüşümü söylüyorum arkadaşlar. Yıllarca çok sipariş yaptım ben de. O yüzden yeni başlayan arkadaşlarımız için, fiyat konusunda ne diyeceğini bilemeyen arkadaşlarımız için de modellerin fiyat bilgisini vermeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Ben şuradakileri de birkaç renk böyle tamamlayayım. Model kendini biraz daha yapınca gösteriyor. Hemen onları tamamlayayım ve buluşalım tekrar. Evet hanımlar, bugünkü modelimizin de bitmiş hali bu şekilde. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden, fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere elli liraya yapabilirsiniz. Gene de tabii ki herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.